Hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Bugün 27 Mayıs darbesinin yıl dönümü münasebetiyle toplanmış bulunmaktayız. Bu vesileyle 27 Mayıs darbesiyle ilgili basın açıklamamızı yapıyoruz. Medeniyet geleneği denildiğinde ilk akıllara gelen Türkiye ve aziz milletimiz demokrasi ve insan hakları adına birçok fedakarlığı göze almış, bu uğurda çok sayıda bedel ödemiştir. Hiçbir vatandaşımızın gönlünde yer edinen, hamuru vatan sevgisiyle yoğrulan milletin evlatları hukukun vesayet altına alındığı dönemlerde işkenceler görmüş, idam sehpalarında şehit edilmişlerdir. Vesayet ve beraberinde getirdiği darbeler milletimize fayda getirmemiş, milletimizin demokrasisini, ekonomisini, moral ve motivasyonunu koparıp götürmüştür. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne hukukun askıya alındığı toplumsal ve siyasal düzene ilk darbe 27 Mayıs 1960'ta Başbakan Adnan Menderes ve yol arkadaşlarının tutuklanması, idam edilmesiyle gerçekleştirildi. Milli irade ile arasına perde çekenlerin insanlığa, demokrasi ve vicdanlara yönelik büyük bir ihanet olarak hafızalara kazındı. 1950 yılında milli iradenin yüksek teveccühüyle dönemin tek parti zihniyetini geride bırakarak iktidara gelen Adnan Menderes ve yol arkadaşları kısa zamanda ortaya koydukları projeler ile Türkiye'ye çağ atlattılar. Milletimizin milli ve manevi değerlerini Anadolu coğrafyasına silmeye çalışan CHP iktidarının antidemokratik uygulamalarını rafa kaldıran Menderes, bilhassa din ve vicdan özgürlüğü konusunda attığı adımlarla milletimizin gönlünde yer edinmiştir. Tek parti rejiminin en büyük ayıplarından olan Türkçe ezanı özüne döndürerek Anadolu'nun ezanı Muhammediye'ye olan özlemini gidermiştir. Ancak vatan yararına olan bu gidişatın önünü tıkamak isteyenler türlü yalan ve iftiralarla algı oluşturarak 1960 yılında askerin namlusunu Çankaya Köşkü'ne çevirmişlerdir. Millet iradesine savaş açan, milli ve manevi değerleri yok etmeye odaklı zihniyet, demokratik üretime antidemokratik yöntemlerle el koyarak seçilmiş yöneticileri tutuklamış, mizansen yargılamalar ile hukuk dışı şekilde dar ağacına göndermiştir. Hayatlarına son verilen yalnızca milletin vekilleri değil, bilakis demokrasi ve milli iradeye olan inançlarıyla Türk milleti olmuştur.
Üzerinden yıllar geçse de söz konusu darbeci zihniyet varlığını devam ettirmiş. En son 15 Temmuz'da benzer bir senaryo sahneye konmuştur. Ancak milletimiz darbeler ve darbeciler karşısındaki duruşuyla bu kez millet iradesi üzerinde tahakküm kurmak isteyenlerin oyununu bozmuştur. Millete ve hizmete sevdalı kadrolar ile Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Türkiye demokrasi düşmanlarına en büyük dersi vermiştir. Milletimizin ferasetiyle ülkemize en kara günleri yaşatanlar tarihin tozlu raflarına en karanlık günlere tanık olan Yassıada ise tarihe gömülerek bugün demokrasi ve özgürlükler adası olarak mührünü tarihe vurmuştur. Adnan Menderes ve yol arkadaşlarının aziz hatıralarını burada yaşatılmaya devam edecektir. Bu vesileyle 27 Mayıs'ların, 12 Eylül'lerin, 28 Şubat'ların, 15 Temmuz'ların tekrar etmeyeceğini, her türlü vesayete karşı var olan mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğimizi belirtiyor. Demokratik ve özgür bir ülkede yaşayabilmemiz için canlarını feda eden Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu, Hasan Fuat Kan başta olmak üzere tüm demokrasi şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyoruz. Demokrasimize ve irademize düşman olan şer odaklarını hiçbir zaman unutmayacağız ve unutturmayacağız.